İş insanı Ferit Durak, ilk başlangıçta otuz milyonluk yatırım yaparak Van'da İnşaat Demiri Üretim Fabrikası'nı kuruyor. Bölge genelinde bir ilk olan İnşaat Demiri Üretim Fabrikası, inşaat sektöründe önemli bir yer edinecek. İş insanı Ferit Durak, demirin ana hammadde kaynağı, doğada bulunan demir mineraller olduğunu söyledi.
Ben Ferit Durak, Vanlıyım. Ee, Van'da gümrükle alakalı antrepo işleri yapıyoruz. İthalat yapıyorum. Yani e, yurt dışından inşaat demiri getiriyorum, ham madde getiriyorum. Yani genelde ithalat işleri yapıyorum.
Evet.
Biz e, İran'dan demir getiriyoruz Türkiye'ye.
Hı hı.
İnşaat demiri getiriyoruz.
Transit geçiş herhalde.
Transit geçiş olarak Van'a getiriyoruz. Ee, ilk zaten e, Van'da demir e, şeyini, e, ithalatını biz başlattık. Yaklaşık bir doksan beş bin, yüz bin tona yakın bir demir çektik oradan.
Hı hı.
Ve biz bu e, demiri buraya başlatırken gittikçe İran'daki bağlantılarımız, İran demir fabrikaları olsun, kütük fabrikası olsun, ham madde olsun, e, Türkiye yavaş yavaş hepsini e, ciddi anlamda tonajlı bir şekilde getirmeye başladık. E, bunları getirince tabii buradaki istihdamı daha da fazlalaştırma açısından e, burada işte demir fabrikası kurmaya karar.
Başka
Şimdi Van Antrepo yaklaşık altı yıl oldu kuralı. E, biz e, Van'da transit geçiş yoktu. E, çok şükür transit geçişi de sağladık. Tabii Necdet Başkanım sağ olsun bayağı bize bir desteği oldu bu konuyla alakalı. E, Türkiye'nin transit geçişini, Van'ın Kapıköy'ünü e, Allah bize nasip etti. Biz e, İran tarafındaki bakanlarla, bakan yardımcısıyla, gümrük müdürüyle diyaloglarımız çok iyi olduğundan dolayı biz Van'ın transit geçişini e, ne başlattık. Yani Allah'a hamdolsun şu anda transit geçiş var.
Bu da bir
Kapıköy'den transit geçişi sağladık.
bu da bir ilk oldu herhalde ama.
İlk yaptık ama Necdet Başkanım sağ olsun onun çok çok büyük emekleri var. Ee, bize çok faydası oldu. Şeyin de mesela Urmiye Ticaret Odası Başkanı Kasım Kerim'in de çok faydası oldu. Sağ olsun var olsun o da bize çok destekleri oldu. Oradaki bakanımız olsun, bir de e, Royal Holding var. Sağ olsun Nasır Afşar da bize çok faydası oldu. Yani bu transit geçişi aşmamızda bunların çok büyük emekleri var. Burada mesela baş müdürümüz sağ olsun onun da bir yardımı oldu. O da çok istekliydi. Van Ticaret Odası Başkanı Necdet Takva'dan bahsediyorum.
Emekleri oldu üzerine.
O çok büyük emekleri var. Yani Van'a da var, Van halkına da var. Kapıköy'ün transite açılmasına da çok büyük emekleri var. Ee, Biz ona minnettarız yani Allah ondan razı olsun. Bize çok çok ve Van'a çok çok faydası var bu konuda.
İlk başlangıçta otuz milyonluk yatırım yaparak Van'da İnşaat Demiri Üretim Fabrikasını kuruyor.
Ben bu yatırımla alakalı bilgi vereyim. Biz yaklaşık iki yıldır bu işle uğraşıyoruz. Van bölgesine inşaat demiri getiriyorduk. Biz bu konuyla alakalı inşaat demirini burada e, fabrikasını kurmaya karar verdik. Yer tahsisimizi yaptırdık. E, nasip olursa bir otuz milyon dolar gibi bir yatırım yapıyoruz. E, Van'da ilk olacak.
Sayın Başkanım, zannedersem Van değil, doğuda bir herhalde bu.
Aynen öyle, doğuda. Bu en yakın İskenderun'da var demir fabrikası.
Doğu.
Zaten başkanım biz ilkleri yaparız. Biz kimsenin yaptığı işi yapmayız. Yani biz bu konuda bu yaşıma kadar, ben kırk beş yaşındayım. Van'da rekor imalatı olsun bizdeydi. İlk biz yaptık. Şu antrepoyu ilk biz yaptık. Ee, ilk demiri, inşaat demirini biz Van'a getirdik. Bütün Van halkı da bilir. Beni de çok iyi tanır. İran'dan ilk demiri getiren benim.
O zaman başkanım siz, siz burada demir imalatı yapmış olacaksınız yani.
Ee, bunu
Öyle kolay bir iş değil.
aynen öyle. Yani şimdi biz burada inşaat demiri sekiz milimden ta ki otuz iki milime kadar e, günlük ortalama sekiz yüz ile bin ton arasında. Bu da yaklaşık aylık yirmi dört bin yirmi altı bin ton arasında biz inşaat demiri üretimi yapacağız. Ee, yüz elli kişi istihdam sağlayacağız. yüz elli kişi de e, inşallah istihdamını sağlayacağız.
Ferit Bey, hangi
Ben şöyle söyleyeyim. Normalde demir fabrikaları genel anlamda e, hep şeyde olur. Yani mesela e, geminin olduğu, yani e, İskenderun gibi mesela hani veya Gebze gibi geminin gelip de yurt dışından gelen limana yanaştığı yerlerde olur.
limana yanaştı?
Şimdi bizim e, İran Van'a e, alacağımız, yani çalıştığımız yerler Van'a yakın olduğu için biz oradan kütüğü alıp burada inşaat demirine çevireceğiz. E, kütük fabrikası olan dostlarımız var, dört tane. E, onlardan bize kütük gelecek. Zaten yurt dışında şu anda e, haddanemizi yaptırıyoruz, başladık yaptırmaya. E, bizim yatırımımız yaklaşık on sekiz ile yirmi dört ay içerisinde bitip faaliyete sokacağız, Allah nasip ederse.
Yani dört ay içerisinde
Biz başladık zaten, şu anda projeler yapılıyor, yer tahsisimiz yapıldı, yerimizi teslim aldık. E, projelerimizi yaptırıyoruz. E, yere yani başladık inşallah. Tabii tabii yer tahsisi yapıldı, projeler yapılıyor. E, yani başladık biz yirmi dört ay içerisinde şu anda makinamız da yapılıyor, yurt dışında yaptırıyoruz.
E, makinamız da yapılıyor. İşte günlük sekiz yüz ile bin ton arası çekecek. E, yaklaşık bu da işte yirmi altı bin tona yakın aylık bir üretim yapacağız. Tabii tek Van'a yapmıyoruz biz bunu. Yani Van işte Hakkari'dir, Siirt'tir, Mardin'dir, Batman'dır, Diyarbakır'dır, Erzurum'dur, Ağrı'dır, Iğdır'dır. Bu bölgelere inşallah biz buradan hitap edeceğiz.
Demirin ana hammadde kaynağı, doğada bulunan demir mineraller olduğunu söyledi.
on, on iki, on dört, on altıda otuz iki milime kadar burada üretim yapılacak. Aynı zamanda lama demir, köşebent yapılacak. Bunların üretimi yapılacak ee, ve yüz elli kişiye yakın istihdam sağlanacak ilk etapta. Ee, tabii ilerleyen e, zamanlarda da buradaki bu bölgedeki bütün hurdayı toplayıp hurdadan kütüğünü, kütüğü kendimiz çekeceğiz. Tabii onun yatırımı yaklaşık yüz milyon doların üzerinde bir yatırım oluşuyor. Ee, şu an için biz e, bir otuz milyon dolar bir bütçe ayarladık. Biz otuz milyon dolar olarak e, bir başlayacağız. Tabii bu otuz milyon dolarla da bitmiyor. E, bu yaklaşık yüz milyon doları bulacak. Bu üretimi başlattıktan sonra mesela Suriye'ye çok ciddi anlamda İran'dan demir gidiyordu. Biz Suriye'nin demir ihtiyacını buradan karşılayabileceğiz.
Çok büyük başarı olmuş olur.
Tabii yani biz mesela Suriye'nin karşılayabileceğiz, başka ülkelere de gönderebileceğiz. Çok rahat bir şekilde e, bizim ihracatımız da olacak. Yani hem ithalat yapacağız hem ihracat yapacağız. E, bunların hepsini sağlayacağız. Biz mesela inşaat demirini yaparken bir de bu olursa hani çıkacak parça demirlerimiz olacak. beş metre, yedi metre, on metre. Çünkü normalde inşaat demiri on iki metre olarak şey yapar. Oradan çıkan parça demirlerimiz oluşacak. Biz bunun yanı sıra da e, R T R makinası var. Onu yaptırıyoruz. R T R makinasıyla mesela inşaatçı bir firmanın e, projesi vardır. O projeyi verecek, direktmen orada ölçülerle tık yapılacak. Yani onun orada firesi bile olmadan ölçülerine göre e, R T R yapılacak. Bütün projesi yapılacak. Sadece inşaatta e, demirci gidip onu telle bağlayacak. Başka da hiçbir şey yapmayacak. Biz onları da inşallah e, organize edeceğiz. Ben şöyle söyleyeyim. Devlet nezdindeki destek zaten bura altıncı bölgedir. E, vergiden, S G K'dan, işçi şeyinden, bütün hepsinden destekleri var. Allah devletimizden de razı olsun. E, biz bunlardan da faydalanacağız. Yani bunlarla alakalı bize bir zorluk çıkaran kimse olmuyor. Hakeza ne gelirse elimizden yardımcı olacaklarını söylediler. O sözleri verdiler. Biz bunu yaparken Van'daki bizim gençlerimiz olsun, dışarıdan gelecek veya iş ihtiyacı olan gençler olsun, İnşallah bu konuda da onlara da yardımcı olacağız. Gereken neyse onu yapmaya çalışacağız. Ee, biz ona göre bütün her e, konuda öncülük yapmaya çalışacağız başkanım.
Ferit Bey çok teşekkür ederim.
Ben öncelikle e, Burada bu desteği veren e, Sayın Valim, e, Ticaret Odası Başkanım Necdet Takva, Başkanım bize çok destek verdi. Organize Başkanım Mehmet Aslan, Başkan Yardımcım Yaşar Şen, yani bu yatırımın buraya gelmesi için baya bir ilgilenip bize destek verenler, e, Organize Sanayi Yönetimi, Yaşar Şen Başkanıma yine özellikle teşekkür ediyorum. İran Ticaret Odası Başkanım sağ olsun o kapının transite açılmasında baya büyük bir desteği oldu bize. E, o konuda da ona çok teşekkür ediyorum. Yani fabrikanın Van'a, bu bölgeye, doğuda bu fabrikanın oluşabilmesi için Ticaret Odası ve Organize Sanayi Başkanlığımızın çok çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olsun, var olsunlar. Yani bu fabrikanın en büyük e, kuruculuğunda öncülük eden insanlardır. Ben onlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Yani gerçekten yatırım yapacak insanlara veya organize sanayi bölgesinde fabrika kuracaklara organize yönetimi birebir sanki kendi işiymiş gibi birebir ilgileniyor, yardımcı oluyor. Sağ olsun, var olsunlar. Necdet Başkanım da bu konulara çok duyarlıdır ve Van içinde gereken yatırım yapanlara da e, elinden geleni yapıyor. Allah ondan da razı olsun. Biz onun desteğini çok görmüşüz. Sağ olsun, var olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun.
İş insanı Ferit Durak, ilk başlangıçta otuz milyonluk yatırım yaparak Van'da İnşaat Demiri Üretim Fabrikasını kuruyor. Bölge genelinde bir ilk olan İnşaat Demiri Üretim Fabrikası, inşaat sektöründe önemli bir yer edinecek.